Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle çarpım tablosunu öğreneceğiz. Eğitimimize birler basamağından başlayalım. Fakat öncelikle kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi çarpım tablosunu kolayca öğrenmeye geçelim. 1 kere 1, 1. 1 kere 2, 2. 1 kere 3, 3. 1 kere 4, 4. 1 kere 5, 5. 1 kere 6, 6. 1 kere 7, 7. 1 kere 8, 8. 1 kere 9, 9. Ve son olarak da 1 kere 10, 10 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birler basamağı çarpım tablosunu bitirdik. Eğitimimize ikiler basamağından devam edelim. 2 kere 1, 2. 2 kere 2, 4. 2 kere 3, 6. 2 kere 4, 8. 2 kere 5, 10. 2 kere 6, 12. 2 kere 7, 14. 2 kere 8, 16. 2 kere 9, 18. Ve son olarak da 2 kere 10, 20 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikiler basamağı çarpım tablosunu bitirdik. Eğitimimize üçler basamağından devam edelim. 3 kere 1, 3. 3 kere 2, 6. 3 kere 3, 9. 3 kere 4, 12. 3 kere 5, 15. 3 kere 6, 18. 3 kere 7, 21. 3 kere 8, 24. 3 kere 9, 27 ve son olarak da 3 kere 10, 30 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçler basamağı çarpım tablosunu bitirdik. Eğitimimize dörtler basamağından devam edelim. 4 kere 1, 4. 4 kere 2, 8. 4 kere 3, 12. 4 kere 4, 16. 4 kere 5, 20. 4 kere 6, 24. 4 kere 7, 28. 4 kere 8, 32. 4 kere 9, 36. Ve son olarak da 4 kere 10, 40 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dörtler basamağı çarpım tablosunu bitirdik. Eğitimimize beşler basamağından devam edelim. 5 kere 1, 5. 5 kere 2, 10. 5 kere 3, 15. 5 kere 4, 20. 5 kere 5, 25. 5 kere 6, 30. 5 kere 7, 35. 5 kere 8, 40. 5 kere 9, 45. Ve son olarak da 5 kere 10, 50 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beşler basamağı çarpım tablosunu bitirdik. Eğitimimize altılar basamağından devam edelim. 6 kere 1, 6. 6 kere 2, 12. 6 kere 3, 18. 6 kere 4, 24. 6 kere 5, 30. 6 kere 6, 36. 6 kere 7, 42. 6 kere 8, 48. 6 kere 9, 54. Ve son olarak da 6 kere 10, 60 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, altılar basamağı çarpım tablosunu bitirdik. Eğitimimize yediler basamağından devam edelim. 7 kere 1, 7. 7 kere 2, 14. 7 kere 3, 21. 7 kere 4, 28. 7 kere 5, 35. 7 kere 6, 42. 7 kere 7, 49. 7 kere 8, 56. 7 kere 9, 63. Ve son olarak da 7 kere 10, 70 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 7'ler basamağı çarpım tablosunu bitirdik. Eğitimimize 8'ler basamağından devam edelim. 8 kere 1, 8. 8 kere 2, 16. 8 kere 3, 24. 8 kere 4, 32. 8 kere 5, 40. 8 kere 6, 48. 8 kere 7, 56. 8 kere 8, 64. 8 kere 9, 72. Ve son olarak da 8 kere 10, 80 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 8'ler basamağı çarpım tablosunu bitirdik. Eğitimimize 9'lar basamağından devam edelim. 9 kere 1, 9. 9 kere 2, 18. 9 kere 3, 27. 9 kere 4, 36. 9 kere 5, 45. 9 kere 6, 54. 9 kere 7, 63. 9 kere 8, 72. 9 kere 9, 81. Ve son olarak da 9 kere 10, 90. Evet arkadaşlar, dokuzlar basamağı çarpım tablosunu bitirdik. Eğitimimize onlar basamağından devam edelim. 10 kere 1, 10. 10 kere 2, 20. 10 kere 3, 30. 10 kere 4, 40. 10 kere 5, 50. 10 kere 6, 60. 10 kere 7, 70. 10 kere 8, 80. 10 kere 9, 90. Ve son olarak da 10 kere 10, 100 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, onlar basamağı çarpım tablosunu bitirdik. Bir sonraki kolay öğrenme videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.